E K'ya hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte ünite sonu değerlendirme sorularını birlikte çözeceğiz. Birinci soruya baktığımızda yukarıdaki kartların üzerinde yazan sayıların her biri bir doğal sayının bir bölüğünü temsil etmektedir. Bunu anladık. Bölüğünü temsil ediyormuş. Rastgele seçilen üç kart ile doğal sayılar oluşturuluyor. Aşağıdaki okunuşları verilen doğal sayılardan bu kartlar ile oluşturanların yanındaki kutuya tik işaretini koyunuz. Şimdi baktığımızda beş milyon, milyonlar bölüğünü yazdık. on yedi bin, on yedi bin yüz iki diyor. Hemen yüz ikiyi de yazalım buraya. yüz iki. beş milyonu alabiliriz. Bölüye on yediyi alabiliriz. yüz iki var mı? yüz ikiyi de alabiliriz. O zaman oluşturulabilenlerden biz birincisini oluşturulabilir diyebiliriz. doksan beş milyon. Tamam. doksan beş alabiliriz. beş yüz bin. beş, binler bölüğünde beş yüz olacak. on. Birler bölüğünde de on olacak. doksan beş milyon var mı? Yok. O zaman bu elendi. altı yüz kırk beş milyon. altı yüz kırk beşi bulmamız gerekiyor. on bin. Evet, on yedi diyor. on yediyi yazalım. altı yüz kırk beşi aldık. Binler bölüğünde on var mı? onu aldık. on yedi var mı? on yedi de vardı. Onu da aldık. Bu da olabilir. Tikimizi attık. on milyon yüz yetmiş bin kırk altı. Milyonlar bölüğünde on olacak. on milyon. yüz yetmiş bin diyor. yüz yetmiş bini yazdık. kırk altı diyor. Birler bölüğünde de kırk altıyı yazıyoruz. on var mı? Var. Aldık. yüz yetmiş var mı? Yok. O zaman buna tik atamıyoruz. Çarpı atalım buraya da. İki tanesine tik atabildik. Birinciye ve üçüncüye. Aşağıda verilen kelimeleri uygun boşluklara yazınız diyor. Hemen yazalım. Kalansız bir bölme işleminde bölünen sayının bölüme bölünmesi sonucunda ne bulunurdu? Bölen bulunur. Bir çarpma işleminde bla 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 çarpanlardan birine bölünürse çarpanlardan verilmeyen bulunurdu. Bu neydi? Çarpımdı. Bir doğal sayının bla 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 o doğal sayının sağ üst köşesine üç yazılarak gösterilir. Nesiydi o? Küpüydü. Bla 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 hangi işlemin önce yapılacağını belirtmek için kullanılmalıdır? Neydi bu? En son derslerimizde gördük. Parantez. yüz yirmi dört artı üç yüz otuz sekiz işleminde toplananların en yakınlığı yuvarlanarak sonucu iki yüz yirmi, üç yüz kırk eşittir dört yüz otuz olarak ne ederiz biz? Tahmin ederiz.
Üçüncü soruya baktığımızda yanda numaralandırılmış kutuların her birinde bulunan sayılara göre noktalı yerleri uygun şekilde doldurunuz diyor. sekizin karesinden küçük doğal sayıların yazılı olduğu kutu numaraları. sekizin karesini bulalım hemen. sekizin karesi eşittir sekiz çarpı sekizden ne buluruz? altmış dört. Küçük olan kutuların hangileridir? bir numaralı kutumuz, üç numaralı kutumuz, dört, yedi, sekiz, on, on bir ve on iki numaralı kutularımızdır. ikinin küpüne eşit olan sayıların yazılı olduğu kutu numarası. ikinin küpüne bakalım. iki üssü üçtü. iki çarpı iki çarpı iki idi. Yani buradan da iki kere iki dört, dört kere iki sekiz sonucunu buluruz. sekiz sonucuna eşit olan tek bir kutumuz var. yedi numaralı kutu. üç ile altı arasındaki sayıların küpüne eşit olan sayıların yazılı olduğu kutu. üç ile altı arasındaki sayıların küpü. üçün üç ile altı arasında hangi sayılarımız var? dört ve beş var. dördün küpü neydi? dört çarpı dört çarpı dörtten altmış dörttü. beşin küpü neydi? beş çarpı beş çarpı beşten ise yüz yirmi beşti. altmış dört ve yüz yirmi beşin olduğu kutular hangileridir? iki ve dokuz numaralı kutulardır. yedi ile on, on arasındaki doğal sayıların karelerinin yazılı olduğu kutu numaraları. yedi ile on arasındaki sayılarımız sekiz ve dokuzdur. sekizin karesi ve dokuzun karesini bulalım. sekiz çarpı sekizden altmış dört buluruz. dokuz çarpı dokuzdan ise seksen bir buluruz. altmış dört ve seksen birin yazılı olduğu kutular ise beş numaralı ve altı numaralı kutular olur. O zaman ben buraya beş ve altı yazıyorum. Bu şekil örüntüsünün dördüncü ve beşinci adımlarını çiziniz diyor. Aşağıdaki bir şekil örüntüsünün ilk üç adımı verilmiştir. Kare ve üçgen yazalım. Birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım, dördüncü adım, beşinci adım. Birinci adımda bir kare, iki üçgen var. İkinci adımda iki kare, dört üçgen var. Üçüncü adımda ise üç kare, iki, dört, altı üçgen var. Dördüncü adımda bakın kareler bir, iki, üç, dört ve beş diye gidiyor. Üçgenler ise ikişer ikişer artarak gidiyor. sekiz, on. Sizin yapmanız gereken şey dördüncü adımda bu şekilde dört tane kare, sekiz tane üçgen. Beşinci adımda ise beş tane kare, on tane üçgen çizmeniz gerekiyor.
Beşinci soruya baktığımızda aşağıda adımları verilen zihinden işlemlerin hangi işlemler için hesaplandığını bulalım diyor. Birinci işleme baktığımızda elli üçü ben ne yapmışım? elli ve üç olarak ayırmışım. Ben bunu elli ve üç olarak ayırdıktan sonra seksen beşten elliyi daha sonra da üçü çıkarmışım. O zaman burada eksilen sayımız nedir? seksen beştir. seksen beşten elliyi daha sonra da üçü çıkardıysam toplamda seksen beşten çıkan sayımız elli üçtür. O zaman burada bize aslında seksen beş eksi elli üçü Soruyor. seksen beş eksi elli üçün zihinden çıkarma işlemi adımlarını veriyor. Diğer işleme baktığımızda ise yirmi dörtten önce üçü çıkarmış, daha sonra yirmi yedi ise üç eklemiş. Burada yirmi yedi üç eklediyse bir yerden üç alması gerekiyor. O üçü de kimden almış? yirmi yediden almış. Aslında benim buradaki işlemim nedir? yirmi dört artı yirmi yedidir. Ben yirmi yediye en yakın onlu olan otuzu yuvarlamak için üç almam gerekiyor. Ve bu üçü kimden alıyorum? yirmi dörtten alıyorum. Eğer yirmi dörtten üç alırsam yirmi dörtten yirmi bir kalıyor. yirmi yedi ise ne oluyor? üç eklendiği zaman otuz oluyor. Görmüş olduğunuz gibi yirmi bir ile de otuzu topladığımız zaman elli bir sonucuna ulaşmış oluyoruz. Aslında bu işlem bize hangi zihinden işlemin adımlarını veriyor? yirmi dört artı yirmi yedinin zihinden işlem adımlarını bize vermiş oluyor. Üçüncü işleme baktığımızda ise hem yirmi dörde hem elli yediye altı eklemişim ve görmüş olduğunuz gibi yirmi dörde otuz yapmışım. Daha sonra büyük sayı olan altmış üçten otuzu çıkarmışız. Demek ki bu işlemde elli yediden yirmi dördü çıkarmışız. Ve bu çıkan sayı olan yirmi dörde altı eklemişiz. Eğer biz altı kişi kapıdan çıkarırsak eksilenimizin bozulmaması için ne yapmamız gerekiyor? Grubumuza altı kişi daha eklememiz gerekiyor. O zaman elli yedi altı daha altmış üç yapar. yirmi dört altı daha ise otuz yapar. altmış üçten otuzu çıkardığımız zaman otuz üç sonucuna ulaşmış oluruz. Ve burada da biz çıkan sayıyı bir sonraki onluğuna yuvarlayarak zihinden işlemin adımlarını yapmış oluyoruz. Ve aslında işlemimiz neymiş? elli yedi eksi yirmi dörtmüş.
Bekir'in her bir bilgisayar için yaptığı tahmini bulunuz. Bekir tahminine göre hangi bilgisayarı seçmelidir? Bekir bilgisayar almak için bir teknoloji mağazasına gitmiştir. Mağazadaki bilgisayarların bir aylık taksit tutarları ve taksit sayısını gösteren tablo aşağıda verilmiştir. Mağazadaki dört farklı bilgisayarın fiyatlarını, bilgisayarların aylık taksitlerini en yakın yüzlüğünü yuvarlayarak tahmin edip en ucuz bilgisayarı seçmek istemektedir. Bekir ne yapmış? Buradaki bilgisayarların aylık taksitlerinin en yakın yüzlüğünü yuvarlayacak. Yani dokuz yüz onu dokuz yüzde yuvarlayacak. sekiz yüz yetmiş beşi dokuz yüzde yuvarlayacak. sekiz yüz doksan dördü dokuz yüzde yuvarlayacak. altı yüz yetmiş beşi de kime yuvarlaması gerekiyor? yedi yüzde yuvarlaması gerekiyor. Yani sekiz çarpı dokuz yüzden sekiz kere dokuz yetmiş iki. Fazla sıfır koymuşuz. iki sıfır da yanına getiririz. yedi bin iki yüz lira. Burası kaç taksitmiş? dokuz taksitmiş. Yani dokuz çarpı dokuz yüzden dokuz kere dokuz seksen bir. Yanına iki sıfır getiririz. sekiz bin yüz. Burası nedir? on çarpı dokuz yüzdür. dokuz kere bir dokuz. Yanına kaç sıfır getirmemiz gerekiyor? üç sıfır getirmemiz gerekiyor. Burası da dokuz bin oluyor. Buraya baktığımızda on iki çarpı, çünkü taksit sayım on iki, yedi yüzü çarpıyoruz. on iki kere yedi seksen dört. Yanına iki sıfır daha getirdiğimiz zaman sekiz bin dört yüz oluyor. Bunların arasındaki en ucuzu hangisidir? yedi bin iki yüz liradır. Eğer Ekonomik bir şey almak istiyorsa tahminine göre hangi bilgisayarı seçmelidir? Çünkü en ucuz bilgisayarı seçecek. yedi bin iki yüz olan A seçeneğindeki bilgisayarı seçmesi gerekiyor. yedinci soruya baktığımızda tabloda üç farklı vapurun bir günde taşıdığı toplam yolcu sayısı ve vapurların sefer sayıları verilmiştir. Vapurlar her seferde eşit sayıda yolcu taşımıştır. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi bu vapurlardan birinin seferde taşıyabileceği yolcu sayılarından birisi değildir? Yolcu sayısı yedi bin üç yüz seksen, on iki sefer yapmış. Yani bize vapurlar ne diyor? Her seferde eşit sayıda yolcu taşımıştır. O zaman yedi bin üç yüz sekseni benim ne yapmam gerekiyor? on ikiye bölmem gerekiyor. yedi bin üç yüz sekseni ben on ikiye böldüğümde altı yüz on beş sonucuna ulaşıyorum. altı yüz on beş ne yapabilir? Her seferde altı yüz on beş taşıyabilir. İkinci vapura baktığımızda toplamda yedi bin beş yüz iki yolcu taşımış. Kaç sefer taşımış bunu? on bir seferde. O zaman ben bir sefer taşıdığı yolcu bulmak için yedi bin beş yüz iki on bire böldüğümde altı yüz seksen iki sonucunu ulaşırım. Üçüncü vapur dokuz bin sekiz yüz on yolcuyu on beş seferde götürmüştür. dokuz bin sekiz yüz onu biz on beşe böldüğümüzde altı yüz elli dört sonucuna ulaşmış oluruz. Görmüş olduğunuz gibi altı yüz on beş bulunmuştu. altı yüz seksen iki bulunmuş, altı yüz elli dörtte bulunmuş, bulunmayan B seçeneği olmuş oluyor. E, sekizinci soruya baktığımızda bir kermeste limonata sarı ve mavi bardaklarla satılmaktaymış. Şuraya yapalım, sarı ve mavi bardaklarla satılıyormuş. Sarı bardakların büyüklüğü mavi bardakların büyüklüğünün üç katıdır. Yani bir tane sarı üç tane maviye ne yapıyormuş? Eşitmiş. Bunu anladık. Sarı bardakla satılan limonataların fiyatı mavi bardakla satılan limonataların fiyatının üç katıdır. Limonataların tamamı altı sarı, altı mavi bardakla satıldığı bilinmektedir. Sarı bardakla satılan, burası çok önemli, limonataların fiyatı iki T L'dir. Ben burayı iki T L'den satıyorum. Buna göre limonataların tamamı sadece sarı bardakla satılırsa kaç Türk lirası elde edilebilir? Şimdi altı sarı altı mavi varmış. Öncelikle soru çok güzel bir soru, onu söyleyeyim. altı sarı ve altı mavi limonata satmışım ben. altı mavi. Bakın benim ne yapıyormuş? Bir sarımda üç mavi çıkıyormuş. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı. Benim bu altı mavi ne yapar? Şu üç tanesi bir sarı yapar. Diğer üç tanesi de bir sarı yapar. Yani ben altı mavi yerine ne yapabilirim? iki tane de sarı buraya eklediğim zaman toplamda kaç sarı satmış olurum? Mavi yerine hepsini sarı satmış olsaydım sekiz sarı limonata bardakla satmış olurdum. Peki sarı bardakla satılan limonataların fiyatı kaç T L'ymiş? iki T L'ymiş. sekiz kere iki de ne yapar? on altı yapar. Şimdi biz buradan şunu biliyoruz. Bize ne yapmış?
Burada ne yapmış? altı sarı ve altı mavi bardakla satılmış. Limonataların tamamı sarı bardaklardan altı tane, mavi bardaklardan da altı tane ile satılmış. Biz şunu biliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane mavi bardakla satıldıysa bu üç mavi bardağın biz ne olduğunu biliyoruz. Bir sarı olduğunu biliyoruz. üç mavi bardak yerine bir sarı kullanabilir miydik? Kullanırdık. O zaman ben hepsini sarıyla sattığımı düşünürsem altı sarının üzerine de iki sarı daha eklediğim zaman hepsini demek ki ben sekiz sarı bardakla satabilirdim. Yani mavi bardaklarım olmasaydı hepsini ben sekiz sarı bardakla satabilirdim. Peki bir sarı bardağı kaç liradan satıyordum? iki T L'den satıyordum. sekiz kere ikiden ben ne bulurum? on altı sonucuna ulaşmış olurum. Bunu işleme dökecek olursak şöyle dökerdik. Ben öncelikle altı mavi bardağımı üçerli gruplara ayırdım. Görmüş olduğunuz gibi iki grubum çıktı. Bu iki grup ne demektir? iki sarı bardak demektir. altı sarı bardağımın üzerine bu iki sarı bardağı daha eklediğimde eğer benim elimde mavi bardak değil sarı bardak olsaydı toplam hepsini sekiz sarı bardakla satardım diyorum. Ve her bir sarı bardakta iki T L olduğuna göre sekiz kere ikiden ne buluyorum? on altı sonucunu bulmuş oluyorum. Şimdi devam edelim dokuzuncu soruya. dört arkadaş yukarıdaki bilgilendirme yazısını okuduktan sonra bu bahçeyi en fazla sayıda grubun ziyaret ettiği günde bir grubun kaç kişiden oluşacağını tahmin ediyor. Tahminlerin en yakın onluğa yuvarlayarak bir grubun en fazla kaç kişiden oluşacağını bu dört arkadaş görseldeki gibi hesaplıyor. Buna göre işlemin sonucunun en yakın kim tahmin etmiştir? Kelebekler Bahçesi bir günde en fazla bin yüz kırk dört ziyaretçi kabul etmektedir. Gezi için bir günde en fazla yirmi altı grubun ziyaretine izin verilmektedir. Biz yirmi altıyı en yakın onluğuna yuvarladığımız zaman otuz olur. bin yüz kırk dördü en yakın onluğuna yuvarladığımız zaman bin yüz kırk olur. O zaman bin yüz kırkı otuza bölelim. üçler birbirini götürür. yüz on dördü üçe böldüğümüz zaman da kaç cevabını bulmuş oluruz? otuz sekiz cevabını bulmuş oluruz. En yakın tahmini de kim yapmış oluyor? Görmüş olduğunuz gibi Salih yapmış oluyor. Evet, onuncu soruya baktığımızda bir manav otuz iki kilogram çileği aşağıdaki verilen bilgilere göre satmıştır. Manavın çilek satışından elde ettiği parayı T L cinsinden bulabilmek için kullanıcı işlemleri aşağıdakilerden hangisidir? Ben otuz ikiden ne yapacağım? Satmadığım on iki kilogramı çıkaracağım. Geriye kalan sattığımdır. Ve ben bunu ne yapacağım? on altı ile çarpacağım. Çünkü bu nedir? Satılandır. Satılanı on altı ile çarptığımda ne olacak? Toplamda ne kadar kazanmış olduğumu bulmuş olacağım. Doğru cevabımız hangi seçenek olmuş oluyor? A seçeneği olmuş oluyor. Evet, bu soruya baktığımızda Deniz bir kartonu üç sütun ve dört satır olacak şekilde yandaki gibi eş karelere bölüyor. Sol üst köşede bulunan kareye şekildeki gibi taşları yerleştiriyor. Elindeki taşların hepsini tüm kareleri eş sayıda ta-, taş olacak biçimde yerleştirmeye devam ediyor. Tüm kareleri taş yerleştirdikten sonra elinden hiç taş kalmıyor. Deniz kartonu hangi seçenekteki gibi bölerse her karede iki taş olacak şekilde taşların tümünü yerleştirebilir. Şimdi burada benim kaç tane karem var?
üç, altı, dokuz, on iki tane karem var. Her bir kareye üç tane taş yerleştirirsem ne olur? on iki kere üçten eşittir otuz altı taş olur. Demek ki elinde kaç tane taşı varmış? otuz altı tane taşı varmış. Peki ben bu otuz altı taşı her kareye ikişer tane olacak şekilde yerleştirirsem, ben otuz altı taşı otuz altı bölü iki yaptığım zaman on sekiz sonucuna ulaştım. Bu on sekiz benim neyimdir? Kare sayımdır. Yani benim elimde on sekiz tane kare olacak. iki sütun on satırını yapar. iki kere ondan yirmi kare yapar. Olmaz. beş sütun üç satır. beş kere üçten ne yapar? on beş tane kare yapar. Olmaz. dört kere altıdan ne yapar? dört sütun altı satır yirmi dört kare yapar. Bu da işime yaramaz. altı sütun üç satırını yapar. altı kere üçten on sekiz kare yapar. on sekiz ise kare istemiş olduğumuz sonuçtur. Ve doğru cevabımızı D seçeneği olarak bulmuş oluruz. on ikinci soruya baktığımızda Sercan ardışık iki ağaç arasındaki mesafeyi adımlarıyla ölçmüştür. Sercan'ın bir adımı altının karesi, yani altı çarpı altıdan otuz altı santimetreye gelmekteymiş. A ile B noktalarındaki ağaçların arası üç adımmış. B ile C noktaları arasındaki ağaçların arası dört adımmış. C ile D noktalarındaki ağaçların arası ise üç adımmış. Buna göre A ile D noktasındaki mesafeyi soruyor bize. Hemen toplayalım. üç artı dört artı üçten eşittir on adım. Peki bir adımın uzunluğu neydi? otuz altı santimetreydi. on çarpı otuz altıdan biz ne buluruz? üç yüz altmış santimetre olarak iki A ile D noktası arasındaki uzunluğu bulmuş oluruz. on üçüncü soruya baktığımızda yandaki abaküste beş basamaklı bir doğal sayının basamakları modellenmiştir. Esin elindeki otuz boncuktan bir kısmını takarak şekildeki beş basamaklı bir doğal sayı elde etmiştir. Esin kalan boncukları da abaküse yerleştirdikten sonra modellenen doğal sayı en az ne kadar artmıştır? Şimdi Esin'in elinde kaç tane boncuk varmış? otuz boncuğu varmış. Bakalım kaç tanesini yerleştirmiş? Bakalım, dikkatli sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Esin otuz boncuğun yirmisini yerleştirdikten sonra elinde on boncuğu kalıyor. Ben ne yapıyorum? Bu abaküste bu diğer boncukları yerleştirmem gerekiyor. Ama yerleştirirken neye dikkat etmem gerekiyor? Doğal sayı en az ne kadar artmıştır diyor. Ne kadar en az ne kadar artmıştır diyorsa ne yapmamız gerekiyor? En küçük sayıdan başlayarak yerleştirmemiz gerekiyor. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yerleştirmişti. iki tane daha yerleştiriyor. Şu burada yedi tane vardı. bir, iki, üç, dört, beş tane vardı. sıfır, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi iki tane daha yerleştirdiği zaman dokuz oldu burası. Devam ediyoruz. beş tane vardı. dört tane daha yerleştirecek. Burası da dokuz oldu. Sayımız dokuz oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yerleştirdi. Geriye dört tane daha yerleştirmesi gerekiyor. dört tane daha yerleştirdiği zaman burası da dört oluyor.
Sayımız ne olmuş oldu? altmış iki bin dört yüz doksan dokuz olmuş oldu. Bir önceki sayımız neydi? altmış iki bin sıfır elli yedi idi. Çıkarma işlemi yaptığımız zaman iki, dört, dört, sıfır, sıfır, dört yüz kırk iki. Doğru cevabı C seçeneği olarak bulmuş oluruz.
Evet, on dördüncü soruya baktığımızda İbrahim en çok sekiz yüz altmış kilogram taşıyabilen bir asansöre her birinin kütlesi otuz beş kilogram olan kolilerle binmek istiyor. İbrahim kütlesi yetmiş beş kilogram olduğuna göre bu asansöre İbrahim en çok kaç koliyle birlikte binebilir diye bir sorumuz var. Toplamda asansörün taşıyabileceği yük sekiz yüz altmış kilogrammış. Biz eğer İbrahim'in kütlesi olan yetmiş beş kilogramı çıkardığımız zaman neyi buluruz? Kolilerin toplam kütlesini buluruz. Ve her bir kolimiz otuz beş kilogramsa her bir kolimizi otuz beş otuz beş paylaştırırsak cevabımız kaç koli olacağını ne yaparız? Bulmuş oluruz. sekiz yüz altmıştan yetmiş beş çıkardığımız zaman karşımıza kaç çıkıyor? yedi yüz seksen beş çıkıyor. Biz burada ne yapmamız gerekiyor? yedi yüz seksen beşi otuz beşe bölmemiz gerekiyor. yedi yüz seksen beşi otuz beşe böldüğümüzde yedinin içinde otuz beş yok. yetmiş sekizin içinde otuz beş, iki kere iki kere otuz beş yetmiş. Çıkardığımız zaman sekiz ve beş. seksen beşin içinde otuz beş ise iki kere iki kere otuz beş yetmiş yapar. Çıkardığımız zaman on beş yapar. Burada yirmi iki koli olacak. Kalan on beş ise nedir? Asansörde daha on beş kilogram taşıyabilecek neyimiz varmış? Boşluğumuz veya yükümüz varmış. on beş kilogramla daha asansöre binebilirmişiz. Doğru cevabımız B seçeneği oluyor. on beşinci soruya baktığımızda Melis iki basamaklı rakamları farklı en büyük sayı zihinden üç kez iki ile çarpmıştır. Buna göre Melis aşağıdaki işlemlerden hangisini yapmıştır? İki basamaklı rakamları farklı en büyük sayımız doksan sekizdir. Ben bunu ne yapmışım? Zihinden üç kez iki ile çarpmışım. doksan sekizi iki çarptığımızda yüz doksan altı buluruz. Daha sonra yüz doksan altıyı tekrar iki ile çarpmışım. Ve kaç bulmuşum? üç yüz doksan iki bulmuşum. üç yüz doksan iki ile de tekrar ikiyi çarptığımda kaç sonucunu buluyorum? yedi yüz seksen dört sonucunu bulmuş oluyorum. bir, iki, üç kere arka arkaya çarpmak ne demektir? iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Yani ben aslında doksan sekizi ne yapmışım? sekiz ile çarpmışım ve yedi yüz seksen dört sonucunu bulmuşum. Bundan dolayı doğru cevabımız C seçeneği olmuş oluyor.